Bizi izliyor İsmail Bey. AYEN çok sorulmuş.
Evet. AYEN tarafında aslında bilançonun çok iyi, bilançosu iyi, çok iyi gelen hisse senetlerinden bir tanesi ve biraz piyasada ters köşe yaptı diyebiliriz AYEN hisse senedi. Haberlere bağlı olarak aynı Alarko Holding'teki gibi biraz negatif haber akışları, yorumlar yatırımcının biraz kafasını karıştırdı ama hisse senedi 33 zirve seviyesini daha önce Eylül ayında görmesinin ardından neredeyse 11. ayın 7'sine kadar bu zirveyi kıramamıştı. Bir düzeltme içerisine girmişti. Bu düzeltmenin bu kadar uzun sürmesi aslında daha güçlü gidebileceğinin çok önemli bir göstergesi arkadaşlar. Yani bu düzeltme mesela bir ay sonra sonlanmış olsaydı daha farklı bir yorum yapacaktık. Ama böyle iyi bir hissenin, böyle bilançoya sahip bir hissenin bu kadar uzun sürmesi düzeltmesinin aslında yolunun çok açık olduğunu gösteriyor. Şu anda da son 3-4 gündür yatay bantta bir filama oluşuyor arkadaşlar. Hacim de düşüyor. Gayet başarılı. Yani şöyle düşünün, borsa genelinde bir kar realizasyonu oluşmadığı takdirde mevcut koşullar korunduğu takdirde burada 42 40 desteği korunduğu takdirde hisse senedindeki bu sıkışma ciddi bir yukarı yönlü yükselişin bir habercisi de olabilir. Burada da dikkat edeceğimiz nokta 46. 46 fiyat seviyesi aşıldığı an hisse senedinde 50 ve 55'lere doğru bir yükseliş tekrar başlayabilir. Şu an hisse senedinin hemen çarpanlarına da ben bir bakacağım bilanço ile ilgili. Gayet makul seviyelerde. Bilanço süper. Fiyatlamalar olarak da yani değerleme rasyolarına, çarpanlarına baktığımda orada da çok böyle makas açılmış değil. Bence orta vadede mutlaka taşınması gereken hisselerden bir tanesi.